Dur şöyle. İstersen şunu da kıvıralım ya.
Tabii tabii, aç abi.
Yani ben karavan olarak çektik. Öyle açtık bunu biz, yoksa kıvrıktı bunlar.
Bir dakika.
Bu 2 sene önce alındı bu alet. Daha önce benim bir minik bir arabam vardı. Küçük arabam. Onun güneş paneli falan vardı. Onu kullanıyordum. Sonra o araba benzinli, içten yanmalı motoru benzinli olduğu için yatak sardı. Yük, aşırı yükten <laughs> yatak sardı. Sattık. Ondan sonra bunu aldım onun parasıyla, bir kısmıyla. Ondan sonra buna dedim güneş paneli koyayım. Düşündüm yani. Üstelik benzinsiz de gidiyor. Allah bedava işte, Allah'ın bir şeyi, güneşi. <laughs>
Peki nereden aklına geldi böyle tatil yapmak?
Ya benim hep zaten yapıyorum da ben tatil yani. İster motosikletim olsun, ister araba olsun, ister karavan olsun. Hiç fark etmez benim için yani.
Nereden geliyorsun buraya?
Şimdi en son Antalya'dan geliyorum. Önce Ankara'dan geldim buraya 6 sene önce. 6 senedir geziyorum yani.
Evet, neler var? İçinde yatıp kalkıyorsun galiba.
Bunun içinde yatıp kalkıyorum, evet.
Biraz anlatır mısın bize? Gününü nasıl geçiriyorsun mesela?
Ben emekliyim. İşte yiyecek yiyecek alıyoruz marketten. Başka da bir masrafım yok Allah'a şükür. <laughs> İdare ediyoruz.
Evet, masrafsız oluyor galiba.
Masrafsız işte, yiyecek parası, başka bir şey yok. Sigaram yok, içkim yok. Onun için masraf yok. <laughs> Yani yoksa başka bir şey yok. Yatıyorum, uyuyorum bayağı bildiğin gibi. Evde nasıl yatıyorsanız, uyuyorsanız aynen öyle. Hiçbir farkı yok yani.
Peki zor oluyor mu?
Hiçbir zorluğu yok. <laughs> Hiç, üstelik çok da rahat görünüyor yani. Deprem yok, gürültü yok, bilmem ne yok. Daha ne olacak işte. <laughs> Bu da oluyor yani. Böyle bir şey de olur. Yani isteyen yapar bunu da. Yani illa karavan istiyorum diyen insan böyle bir şey yapması çok ucuza ve şeye mal olabilir yani. Ya isteyen yapar. Yaptırabilir de. Fark etmez. Gürültü olmasın. Yani villa da olabilir bu. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Apartman dairesi olmasın da ne olursa olsun razıyım. <laughs> Şunu şuraya alıyoruz bir saniye. Şunu şu ayaklara koy, yumuşak olsun diye. Heh. Şimdi oldu. Yatayım ben oraya iyice. Şunu da koyayım da. Bir saniye. İşte şöyle yatıyorsun. Aynen. <laughs> Ayakkabıları da şuraya koyalım. Şurada arada yerler var ayakkabılık.
Yatmıyor içine.
<laughs>
Tabii. Abi onlar röportaj yapacak seninle.
Öyle mi diyorsun?
Nasıl yatacak görecek.
Tamam, tamam abi.
Evet, onun için haber de olsa, bilmem ne de olsa hiç önemli değil.
Uyuma ama içeride.
Haber hatta daha güzel olur benim için.